Dilara, oylar açıklandığında bir sistemin vardı.
Yani e, potaya o gün benim gönderilmem adaletli miydi, adaletsiz miydi? Çok tartışıldı bence. Herkes de fikrini beyan etti. Ben sonuca bakıyorum. <laughs> Sonuç olarak buradayım. Yani sadece buraya odaklıyım şu an. E, o gün için ilk tercih ben olmayabilirdim. Ama hafta geneline baktığında yine üçte iki tabak kaybedenlerden bir tanesiyim. Yani hafta sonunda hak etmiş oldum diyelim. Ee, yani şimdi tek söylemek istediğim şey, her kaybettiğimde potaya gideceğimi biliyorum. Gerçekten her hata yaptığımda birilerinin bunları izlediğini ve o an onu kullandığını biliyorum. Sıkıntı yok. yüz kere de potaya girsem yüz birinci kez buradan çıkacağım. Ee, eski Dilara'ya hoş geldin diyorum.
Evet Barbaros.
Evet şefim.
Ee, kaçıncı kez buradasın?
İkinci kez.
Neler hissediyorsun?
Güzel. Hani kötü hissettiğim bir durum yok. Motivasyonum yüksek. Heyecanlıyım biraz. Çünkü geçen gün sizin sizin bir söyleminiz vardı. Biz burada güzel yemekleri gördüğümüzde arkada dans ediyorum resmen. Orada ben ayrı bir mutlu oldum. Bugün size dans ettirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Motivasyon kaynağım sizin mutluluğunuz açıkçası. Ve buranın habire gelinebilecek bir yer. Buradan korkmuyorum diye burada da bir söylem yapmaya gerek yok. Çünkü neyin ne zaman ne olacağı hiçbir zaman belli olmuyor. Ee, çok gitmez dediğimiz insanlar açıkçası buradan gitti. O yüzden ben gitmem değil de ben nasıl gitmeyeceğim diyerek yarışmak lazım. O yüzden arkadaşlara başarılar diliyorum. Herkes elinin emeğinin karşılığını alsın.
Barbaros yapın itibarıyla zaten <laughs> enteresan bir e, arkadaşımızsın. Bu haftada çok enteresan şeylere imza attın. E, daha ilk oyunda ilk dokunulmazlığı Esra aldı ve seni potaya yolladı. Ve sen o andan sonra takımı sırtlayan kişi oldun. Çünkü ikinci oyunda önce son yarışmacı olarak beraberliği aldın. Daha sonra da bir beraberlik sağladınız. Daha sonra bir daha düello yapıp bütün takımı kurtardın. Üçüncü oyunda yine fark atan bir takımdaydın. Yani siyah önlü gidikten sonra resmen takımını sırtladın ve haftalardır senin de hoşgörüne sığınarak biraz da dalga geçtiğimiz Barbaros'un olduğu takım kaybeder e, söylemini kırdın. Ve fakat haftalarca, beş hafta üst üste galiba kaybeden takımdaydın.
Evet.
Sadece bir kere potaya giderken kazandığın daha ilk haftada gene potaya giden sen oldun.
Bu ne yaman çelişki barba.
Yani bir anda her şey alt üst olabiliyor açıkçası şef. İşte ilk oyundan potaya giderken takım için elimizden gelen şey hem burada takım arkadaşlarımızı orada temsil ederek elimden geleni yaptım. Karşımdaki rakipten ziyade benim sırtlandığım şey takıma olan borcumdu ve öyle karşıladım. İşte yapacak bir şey yok ama bazen o alt üst dengede nerede olduğumuza değil de o an ne yaptığımıza bakmalıyız. Ve ben sadece anımda kalarak yemeğimi yapıyorum.